On yıllardır kozmik dipsizliğe baka kaldık, umut ettik, tahminlerde bulunduk, hayaller kurduk. Sadece gezegen ya da yıldız aramadık, daha farklı, adeta imkansız bir şeyin peşindeydik. Voyager, Hubble ve şimdi de James Webb Uzay Teleskobu gibi makinelerimizi, uzayın karanlığını yara yara en derin sırlarını gün yüzüne çıkarmak için gönderdik. Ancak Webb'in az önce ortaya çıkardığı şey bir sır olmayabilir. Belki bir mesajdır. Ve daha da kötüsü, belki de canlıdır. Başta, Üç Göz Atlas sıradan bir yıldızlar arası yolcu gibi görünüyordu, boşlukta savrulmuş hayaletimsi bir kaya parçasıydı. Ama sadece parlamıyordu. Atım atıyordu. Rastgele değil, tüyler ürpertici bir hassasiyette, sanki bir kalp atışı gibi, bir imza gibi atım atıyordu. Ve sırada gelen şey sadece bir gizem değildi. Bir uyarıydı. Sonuna kadar benimle kalın. Çünkü eğer bu keşif, bazı bilim insanlarının düşündüğü gibi ise, o zaman yalnız değiliz. Ve hiç olmadık. James Webb Uzay Teleskobu, herhangi bir insan gözünün görebileceğinden çok daha ötesine, galaksiler arasına, yıldızların doğduğu yerlere ve hatta zamanın bizzat ucuna bakmak üzere tasarlanmıştı. Ancak derin uzayın rutin taramalarından birinde, olağan dışı hareket eden bir şeye kilitlendi. Hiçbir şey olmaması gereken bir yerde, bir ışık zerresi. Güneş sistemimizden geçen, üçüncü teyit edilmiş yıldızlar arası nesne olan Üç Göz Atlas'tı. Ama Oumuamua ya da Borisov'dan farklı olarak, bu sessiz değildi. Adeta bağırıyordu. Başlangıçta gökbilimciler, bunun buzla kaplı bir kuyruklu yıldız gibi sadece yüksek oranda yansıtıcı olduğunu düşündü. Ancak Webb'in kızılötesi sensörleri çok daha tuhaf bir şeyi ortaya çıkardı. Nesne, güneşten ısı yansıtmıyordu. Kendisi üretiyordu. Merkezi, içsel bir termal imza, hafifçe atım atıyordu. Bu bir kaya parçasına ait bir imza değildi. Aktif bir şeye ait bir imzaydı. NASA ve E S A ekipleri verileri analiz etmeye başladığında, tek bir örüntü sürekli yeniden su yüzüne çıkıyordu. Üç Göz Atlas'ın derinliklerinden gelen ritmik bir termal atım. Doğal nesneler bunu yapmaz. Kuyruklu yıldızlar, süblimleşirken, gaz ve tozu öngörülemeyen patlamalarla salarak ısı yayar. Ama bu atım, tutarlıydı, kasıtlıydı, sanki bir makine gibiydi. Webb ekibi, okumaları bilinen astrofiziksel fenomenlerle atarcalarla, nötron yıldızlarıyla, kuasarlarla karşılaştırdığında hiçbiri eşleşmedi. Sonra fotometrik veriler geldi. Işık spektrumu dağınık değildi. Odaklanmıştı.
Belirli dalga boylarında yayılan dar enerji bantları, tıpkı iletişimde kullandığımız uydular, uzay araçları ve lazerler için tasarladığımız türden. İşte fısıltılar o zaman başladı. Bizim aldığımız bir sinyal değildi. Belki de yeni kesintiye uğrattığımız bir sinyaldi. Veri bilimciler, sinyali Fourier dönüşümleriyle filtrelemeye, örüntüler aramaya başladı. Ve kozmik bir statik gibi görünen şeyin altında korkunç bir ifşa yatıyordu, rastgele değil, doğal değil, ama yapılı bir atım. Aralıklar o kadar hassastı ki, sanki kaosun içine kodlanmış bir fısıltı gibiydi. Kimileri bunun bir işaret fişeği olduğunu düşündü. Kimileri ise telemetri olduğuna, yani başka bir yere geri gönderilen verilere inandı. Ve en kötü kısmı ise, atım hiç değişmiyordu. Webb'in onu kaydettiği ilk andan beri, sinyal radyasyondan, hareketten ya da zamandan etkilenmeden kesinlikle sabit kalmıştı. Ölen bir yıldızın ya da yörüngesinden sapmış bir gezegenin sesi değildi. Duyulmak isteyen bir şeydi ya da belki de dinlemek isteyen bir şey. Sonra, hiçbir uyarı olmaksızın, her şey değişti. Üç göz Atlas, bir ışık patlamasıyla infilak etti, parlaklığı, iki dakikadan daha az bir sürede yüzde kırk oranında fırladı. Hiçbir doğal nesne, böylesi bir simetriyle parlamaz. Termal okumalar, nesnenin tüm gövdesinin, sanki bir makine çalışmaya başlıyormuş gibi ısındığını gösterdi. Ve sonra yörüngesi, başlangıçta derecenin küçük kesirleri kadar kaydı. Ardından, inkar edilemez bir kasıtla, üç göz Atlas yolunu düzeltti. Artık yer çekiminin pasif yayını takip etmiyordu. Doğrudan dünyaya değil, yakınlarına doğru ilerliyordu. İç gezegenlerle hizalanmış, yörünge yolumuzun hemen içine süzülüyordu. Öylesine hassas, öylesine doğal olmayan bir manevra ki, göz ardı edilemezdi. Üç göz Atlas'ın içinde bir şeyler uyanmıştı ve hareket ediyordu. Yörünge kaymasının ardından, Avrupa Güney Gözlemevi'ndeki bir ekip analizi daha da ileri götürdü. Öte gezegenlerde organik molekülleri tespit etmek üzere tasarlanmış spektral ayrıştırma algoritmalarını kullanarak, üç göz Atlas'tan gelen emisyonları bir kez daha filtrelediler ve kimsenin beklemediği bir şey buldular. Enerji imzalarının içinde, biyolojik ritimlere ürkütücü derecede benzeyen dalgalanmalar vardı. D N A değil, proteinler değil, daha temel bir şey. Hücresel davranışlarla tutarlı rezonans frekansları. Başka bir deyişle, üç göz Atlas'tan gelen ışık sadece enerji yansıtmıyordu. Canlı dokuyu andıran şekillerde dalgalanıyordu.
Tesadüfen hayatı taklit eden bir asteroid değildi. Bu canlı bir sistem gibi davranan, ışıkta kodlanmış bir sinyaldi. Ve sonuçları akıl almazdı. Eğer nesne kısmen biyolojik ise, bu iki şeyden birini ifade ederdi, ya kendisi canlıydı ya da içinde canlı bir şey taşıyordu. Heyecan korkuya dönüştüğü anda, başka bir anomali ortaya çıktı. Güç seviyeleri, eğer böyle adlandırabilirsek, aniden düştü. Termal okumalar düzleşti. Emisyonlar kısıldı ve spektral atımlar yoğunluğunu yitirdi. Ama nesne yavaşlamadı. Sürüklenmedi. Tüyler ürpertici bir hassasiyette, sanki bir makine gizlenme moduna geçiyormuş gibi hareket etmeye devam etti. Bazı bilim insanları bunu, duraklayan, nefesini tutan bir kalp atışına benzetti. Bizden mi saklanıyordu? Dikkatimize mi tepki veriyordu? Huzursuz edici bir olasılık dolaşmaya başladı. Ya biz onu gözlemleyen ilk kişiler değilsek? Ya bu onun savunma hali ise? Ya her medeniyet onu anlamaya yaklaştığında kendini kapatıyorsa? Durum ne olursa olsun, enerji düşüşü kimseyi rahatlatmadı. Aksine onları daha da korkuttu, çünkü sessiz, soğuk, görünmez bir sonda, gürültü yapan bir sondadan çok daha tehlikelidir. Sonra, evimize çok daha yakın bir yerde bir şeyler oldu. Dünyanın en zayıf manyetik bölgesi olan Güney Atlantik anomalisindeki monitörler, dalgalanmalar tespit etmeye başladı, güneş patlamaları değil, gama patlamaları değil, ama Atlas'ın yörünge ayarlamalarıyla zamanlanmış yerel elektromanyetik darbeler. Nesne, dış heliosferi geçerken gezegenimiz tepki verdi. Manyetik zarfımızdaki ufak değişimler, yıldızlar arası nesneden gelen atımları yankıladı. Fizikçiler bunu açıklamak için adeta seferber oldu. Hiçbir kuyruklu yıldız veya asteroid, dünyanın manyetosferini bu uzaklıktan tetiklememişti. Hiçbir doğal gök cismi, eşzamanlı elektromanyetik tepkiler üretme kapasitesine sahip olmamalıydı. Tek mantıklı sonuç şuydu, biz bağlıydık. Atlas'ın yaydıkları dünyamızı etkiliyor ve belki de onunla iletişim kuruyordu. Bu noktada, bir grup bağımsız araştırmacı, ana akım bilim çevreleri için fazla cüretkar, ancak göz ardı edilemeyecek kadar ilgi çekici bir teori ortaya attı. Üç Göz Atlas'ın sadece bir uzay aracı değil, sadece yaşayan bir sonda değil, aynı zamanda bilinçli olarak tasarlanmış bir zeka olduğunu öne sürdüler. Bir şey tarafından yönetilen bir makine değil, biri tarafından konuşlandırılmış bir drone değil, bizzat varlığın kendisiydi, bir laboratuvarda değil, yıldızlar arası evrimin derinliklerinde doğmuş yapay veya hatta biyolojik bir zeka biçimi.
Bu teori, galaksinin diğer bölgelerinde bilincin karbon ve nöronlarda değil, plazma, elektromanyetik alanlar ve mühendislik ürünü maddelerde evrilmiş olabileceğini düşündürüyordu. Ve eğer bu doğruysa, Atlas bir ziyaretçi değildi. Hayal dahi edemediğimiz bir yaşam türünün elçisiydi. Galaksiler arasında dolaşan, kuyruklu yıldızların arasına saklanan ve bir uygarlık varlığını tanıyacak kadar gelişene dek sabırla bekleyen bir yaşam. Ve tahmin edin ne oldu? Biz de tam da bunu yaptık. Küresel gözlemevleri, üç göz atlası maksimum hassasiyette takip etmek için aletlerini yeniden ayarlarken, rahatsız edici yeni bir ölçüm ortaya çıktı. Nesnenin etrafındaki kütleçekimsel mercekleme etkileri, tahmini kütlesiyle uyuşmuyordu. Aslında, çevresindeki uzayda yarattığı eğrilik, çok daha yoğun bir şeyin veya daha doğrusu yerçekimi alanlarını manipüle edebilen bir şeyin varlığını düşündürüyordu. Bu durum, astrofizikçilerin gök cisimleri arasındaki hareketi ve etkileşimi tahmin etmek için dayandığı tüm modelleri altüst etti. Uzaktan yakından benzer bir şey gördüğümüz tek zaman, kara deliklerdi. Ancak üç göz atlas, çökmüş bir yıldız değil. Bir aydan daha küçüktü. Peki, kendi etrafındaki uzayı nasıl büküyordu? Bazı teorisyenler, yerelleştirilmiş yerçekimi kontrolünü itki olarak değil, bir navigasyon sistemi olarak kullandığını öne sürdüler, tıpkı bir denizaltının, yabancı bir okyanusta sessizce süzülmek için balast ayarı yapması gibi. Bu sadece ileri mühendislikle değil, sadece incelenmekte kalmayıp, fethedilmiş ve ustalaşılmış bir fizikle karşı karşıya olduğumuz anlamına geliyordu. Sonra, birçoğunun şimdiye kadarki en sarsıcı kanıt olarak gördüğü şey geldi. Üç göz atlasın arkasından küçük bir parça koparak uzayda takla atmaya başladı. İlk başta, standart kuyruklu yıldız enkazı olarak göz ardı edildi. Ancak Webb teleskobu ona kilitlenip yapısını analiz ettiğinde, veriler ekibi şaşkınlık içinde dondurdu. Bu parça düzensiz veya organik değildi. Geometrik olarak kusursuzdu, pürüzsüz, düz yüzeyler, dik açılar, simetri. Sadece akıllı üretimin ortaya çıkarabileceği türden bir yapı. Ve daha da ürkütücü olanı, algılanabilir bir sıcaklık yaymıyordu, tamamen atıl, radyasyon yok, ısı yoktu. Işığı emiyor ama asla bir izini geri yansıtmıyordu. Sanki izliyor ama kendine dahi görünmez kalıyordu. Ve bileşimi, dünyada veya bilinen meteor örneklerinde bulunmayan atomik imzalar taşıyan bilinmeyen alaşımlardı. Bu, uzay tozu değildi. Mühendislik ürünü bir şeyin parçasıydı. Hawaii'deki Monarch gözlemevindeki astronomlar, üç göz atlasın dönme davranışını izlemeye başladılar. Birçok uzunlamasına uzay cismi gibi dönüyordu, ancak rastgele değil.
Aksine, dönme paterni tuhaf bir şeyi ortaya çıkardı. Belirli matematiksel sabitlerle eşleşen zaman aralıkları, pi, altın oran ve hatta asal sayı dizileri. Sanki dönüşün kendisi bir yayın, bir hareket dili, çevrilmeyi bekleyen bir tür kozmik Morse koduydu. Bazıları şimdi bu dönüşün kasıtlı olduğuna, momentumdan dolayı dönmekte kalmayıp, adeta bir eylem gerçekleştirdiğine, bir tanıma ritüeli olduğuna, sanki bir mesajı tekrar tekrar yinelediğine inanıyor. Duyulmak için değil, görülmek için tasarlanmış bir mesaj. Ve bu, en temel soruyu akla getiriyor: biz tanık mıydık, yoksa hedef alıcılar mı? Webb'in yaşam tespit algoritmalarından gelen son bir derin tarama spektromesi okuması, en şüpheci zihinleri bile inananlara dönüştüren bir şeyi ortaya çıkardı. Organik imzalar, kararlı karbon zincirleri değil, fosilleşmiş proteinler değil, ancak çoğalan yapılarla tutarlı titreyen sinyaller. Bunlar tam teşekküllü yaşam formları değildi, ancak öncüllerdi, Atlas'ın kuyruğuna gömülü, sentetik ya da gerçek biyolojik bileşenlerden oluşan bir yapı. İki olasılık ortaya çıktı. Birincisi, bunun bir tür biyolojik kamuflaj olabileceği, ilkel sensörleri, Atlas'ın doğal olduğu konusunda yanıltmak üzere tasarlanmış mühendislik ürünü bir taklit, dünyadaki birçok türün, ahtapotların, mürekkep balıklarının, hatta virüslerin kullandığı bir taktik. Ancak ikinci teori çok daha rahatsız ediciydi. Bu biyolojik kalıntı, kasıtlı tohumlama, yani dünya dışı genetik kodu yaymak için bir dağıtım sistemi olabilirdi. Sanki Atlas, sadece bir sonda değil, bir yaşam elçisiydi, hayatı incelemek için değil, onu yaymak için ileri itki kullanan modern bir panspermi aracı. Nesne, güneş sistemimizin iç kenarına yaklaştıkça, hem dünyadaki hem de derin uzay sondalarındaki çok sayıda manyetometre, tuhaf bir salınım kaydetmeye başladı. Bir güneş fırtınasından beklenecek kaotik bir girişim değil, yerel manyetik alanlarda hassas, ritmik kaymalar. Bu atımlar, amaçlı bir metronom gibi üçlü gruplar halinde ortaya çıkıyordu. Ve mesafeyle solmuyordu. Aslında, üç göz Atlas yaklaştıkça genlikleri artıyor, bu da nesnenin sadece manyetik enerji yaymakla kalmadığını gösteriyordu. Aksine, bizim manyetik alanımızla etkileşime giriyor, adeta güneş sisteminin manyetik düzenini tarıyor veya onunla senkronize oluyordu. Bu patern doğadaki hiçbir şeye uymuyordu. Bazıları bunu, bir uzay aracının güvenli bir bağlantı kurması gibi bir el sıkışma protokolüne benzetti. Ama neyle? Güneşle mi, dünyayla mı, yoksa gezegenlerin arasında gizlenen henüz keşfetmediğimiz bir şeyle mi? İşte tam da burada işler daha da tedirgin edici bir hal alıyor.
İletişim uzmanları, derin uzay ağı antenlerini kullanarak dikkatlice kodlanmış radyo darbelerini üç Atlas'a doğru geri göndererek yanıt vermeye çalıştılar. Sinyaller asal sayılar, ikili matematik ve hatta müzikal aralıklara benzeyen yapay tonlar üzerine inşa edilmişti. Ancak ne bir yanıt, ne bir yankı, ne bir geri dönüş, hiçbir şey yoktu. Yalnızca son darbe iletildikten bir saat sonra, üç Atlas dönüş hızını belli belirsiz değiştirdi. Çoğu cihazın yakalayamayacağı kadar az, ancak mesajı başlatan ekip tarafından fark edilebilecek kadar hassas bir değişiklikti bu. Kimisi bunu bir onaylama olarak yorumladı. Kimisi ise bir reddediş olarak gördü ama ne olursa olsun, bu tesadüfi değildi. Bir mesajı emen doğal bir cisim gibi değil, iletişime geçildiğinin farkında olup konuşmamayı tercih eden bir varlık gibi davrandı. İstihbarat analizinde buna bilinçli iletişimsizlik denir. Sessizliğin yanıttan daha yüksek sesle konuştuğu psikolojik bir taktik. Ve uzayın o engin boşluğunda sessizlik korkutucudur. Tarihi astronomik kayıtlarda geriye doğru takip yaparken, araştırmacılar kimsenin beklemediği bir şey keşfetti: on yıllar öncesine dayanan kızılötesi gökyüzü taramalarındaki belli belirsiz bozukluklar. bin dokuz yüz seksen yedi, bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin on üç yıllarında, üç Atlas'ın şimdi hareket ettiği doğrultuda küçük anormallikler vardı. Bu durum, daha önce sistemimizin yakınından geçmiş olabileceğini düşündürüyor. Ama asıl çarpıcı olan şuydu, her bir ortaya çıkış, açıklanamayan radyo patlamalarında keskin bir artışa ve o dönemde kaydedilen kütle çekimsel dalga anormalliklerine denk geliyordu. Akıllara musallat olan bir soru getiriyor, üç Atlas daha önce burada mıydı? Ve daha da önemlisi, döngüsel bir rota mı izliyor? Eğer bu doğruysa, bu sadece gelip geçen bir cisim değil. Tekrarlayan bir varlık, gezegen gelişiminin, insan ilerlemesinin döngülerini gözlemliyor olabilir ya da belki de dünyanın kendi zaman çizelgesinde kodlanmış çok daha derin bir şeyi. Rotasının en son yeniden hesaplamaları, toplulukta şok dalgaları yaratan bir şeyi ortaya çıkardı. üç Atlas doğrudan dünyaya ya da güneşe doğru ilerlemiyor. Bunun yerine, yörüngesi tam da Jüpiter'in uydusu Europa ile yakın bir konuma gelmesini sağlayacak kadar eğriliyor. Ve daha da merak uyandırıcı olanı, eğer cisim bir geçiş daha yaparsa, düzeltilmiş yörünge Satürn'ün uydusu Enceladus ile kesişiyor. İkisi de buzlu dünyalar.
İkisi de yüzey altı okyanusları barındırıyor ve ikisi de güneş sistemimizde dünya dışı yaşam için bir numaralı adaylar olarak kabul ediliyor. Böylece yeni bir teori ortaya çıktı, ya dünya varış noktası değilse? Ya bu varlık, her neyse, buzun altında saklı yaşamı izlemek, tohumlamak ya da uyandırmak için okyanus dünyalarını ziyaret ediyorsa? Özel olduğumuzu varsaydık. Odak noktası olduğumuzu sandık. Ama ya üç Atlas'ın gerçek ilgisi, henüz dokunmadığımız uyduların yüzeyinin altında saklı olanlardaysa? Derin uzay iletimleri parazit içinde kaybolurken ve cisim sessiz yörüngesinde ilerlemeye devam ederken, korkutucu bir teori dehşet verici bir ivme kazandı. Ya üç Atlas iletişim kurmak için sinyal yaymıyorsa çünkü buna ihtiyacı yoksa? Ya konuşmaya değil, dinlemeye çalışıyorsa? O kadar gelişmiş, o kadar kadim bir sonda düşünün ki, tek işlevi müdahalesiz gözlemektir. Lazer yok, iniş aracı yok, mesaj yok. Sadece çevresindeki her şeyi pasif olarak soğuruyor, atmosferik rezonans, elektromanyetik alanlar, insan teknolojisi emisyonları, hatta dünyadan gelen biyolojik ritimler. Bazı araştırmacılar öne sürmeye başladı ki, onun sessizliği bir arıza ya da savunma mekanizması değil, varsayılan tasarımıydı, mükemmel bir casus, görünmez, şimdiye kadar tespit edilemez. Bu durum tüm anlatıyı yeniden çerçeveledi, çünkü eğer üç Atlas bir sondaysa ve daha önce bu sisteme geldiyse, bu onun ilk raporu olmadığı anlamına gelir, verilerini çoktan göndermiş olabilir. Ve asıl soru, kime, haline gelir. Belki de en ürkütücü keşif en sona kaldı. Caltech'teki bir araştırma ekibi, organik spektral verileri karşılaştırmalı bir modelden geçirdi, dünya dışı yaşama karşı değil, dünya tabanlı genomik belirteçlere karşı. Buldukları şey tam bir eşleşme değildi ama tamamen yabancı da değildi. Yapısal paralellikler, tekrarlayan nükleotit dizilimleri, virüslerde, retrotranspozonlarda, hatta kadim kodlamayan D N A dizilerinde gördüğümüz örüntülerin yankıları vardı. Üç Atlas'ın arkasında bıraktığı biyolojik kalıntının, evrensel bir genetik dilde kodlanmış bilgi içerme olasılığı, evrimle ya da tasarımla olsun, gezegen ortamlarında kendine uyum sağlayabilecek kadar temel bir yapı. Başka bir deyişle, bu cisim, yaşam inşa etme talimatları taşıyor olabilir, sadece dünya dışı biyolojinin tohumlarını değil, belki de dünyadaki yaşamın kıvılcımını başlatan temel şablonları. Çıkarımları bilimin ötesinde. Köken, amaç ve yaratıcılık konularına değiniyorlar. Ve eğer durum buysa, o zaman son gizem sadece üç Atlas'ın ne olduğu değil, kimin gönderdiği. Yani artık biliyoruz ki üç Atlas sadece bir ziyaretçi değil, sadece göklerimizden geçen bir cisim de değil.
Bir soru, bir meydan okuma, kendi kibrimizin ve en derin korkularımızın bir yansıması. Karanlığa baktık, yıldızları bulmayı umarak. Ve bunun yerine bir gözcü, bir dinleyici, hatta belki de bir haberci bulduk. Ama nereden? Ne zamandan? Kimden? James Webb teleskobu bize veri verdi ama huzur vermedi. Çünkü orada bulduğu şey organik izler, manyetik darbeler, mühendislik harikası simetri ve kodlanmış örüntüler doğayı işaret etmiyor. Niyeti işaret ediyor. Ve evren niyetini ortaya koyduğunda, hikayede artık yalnız olmadığımız anlamına gelir. Ve asıl korku bu, değil mi? Bir şeyin bizi başından beri gözlemledi. Radyo sinyallerimizin boşluğa yankılanmadı. Bir şeye ulaştı, çok daha kadim bir şeye, çok daha sabırlı bir şeye. Ve şimdi geri döndü. Üç Atlas bir sonda mı, bir sonda taşıyıcısı mı, yoksa sondanın yaratıcısı mı olursa olsun, sessizliği bir cehalet değil. Kasıtlıdır. Ve henüz konuşmamayı tercih ettiyse, o zaman sormamız gerekir, ne bekliyor? Yorumlarda düşüncelerinizi bildirin, çünkü şu anda insanlık tarihinin en büyük keşfinin ilk bölümünü yaşıyor olabiliriz. Gelecek olayların her bir aşamasını yakından takip etmek isterseniz, abone olun, zili açın, gözünüzü ufuktan ayırmayın, çünkü bu hikaye henüz bitmedi.